Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle yoğurtlu brokoli salatası hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Brokoli salatamız için 2 dal brokoli var. Öncelikle brokolimizi ayıklayalım. Saplarından ve yapraklarından bu şekilde dilimler haline keserek ayıklayalım. Brokolilerimizi ayıkladıktan sonra sirkeli suda bekletip yıkayalım. Yıkadığımız brokolileri pişireceğimiz tenceremize alalım. Üzerine 1 su bardağı su, yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım. Ve ocağımıza alalım. Ocağa aldığımız brokolileri kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra sadece 5 dakika pişmeye bırakalım. Daha fazla pişirmeyelim. Brokoliler hemen ezilip dağılabiliyor. 5 dakikanın sonunda benim brokolilerim gördüğünüz gibi pişmiş, çatal batıyor. Hemen altını kapattım ve süzmeye alacağım. Süzdüğüm brokolileri bu şekilde soğumaya bırakacağım. Brokolilerim soğumuş. Artık servis tabağına alabilirim. Çok pişirdiğiniz zaman dağılabiliyor. Buna özen göstermeniz önemli. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. 4-5 yemek kaşığı yoğurdun üzerine bir diş sarımsak rendeleyelim. Ve yarım çay kaşığı tuz ilavesi yapalım ve karıştıralım. Yoğurdumuzu brokolilerimizin üzerine dökebiliriz. Çok lezzetli bir salata oluyor. Brokoli sevmeyenler bile bu şekilde seviyor, tüketiyor. Kış aylarında tüketmemiz gereken bir sebze. Ve son olarak üzerine kırmızı biberli yağ ilave edelim. Bu da lezzetine daha da lezzet katacak salatamızın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Yoğurtlu brokoli salatamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.